Sarıkamış Harekatı'nın 109. yılı anma etkinlikleri çerçevesinde Ay Yıldız Tepe'de son kurşun anıtında yürüyüş yapıldı. Bandırma İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen Sarıkamış şehitlerine ve ecdada saygı yürüyüşü düzenlendi. Ay Yıldız Tepe'de ilk olarak Bandırma'nın simgesi olan son kurşun anıtına kadar yürüyüş gerçekleşti. Burada şehitler için saygı duruşunda bulunuldu. Günün anlam ve önemini binaen Milli Eğitim Müdürü Mutlu Aslan konuşma gerçekleştirdi. Son olarak Kur'an-ı Kerim okundu ve dualar edildi. Programa Bandırma Kaymakamı Engin Aksakal, Bandırma Belediye Başkan Yardımcısı Aydın Yağar, İlçe Müftüsü Abdülhamit Pehlivan ve öğrenciler katıldı.
İnciler dizsem yoluna,
sırmalar sarsam koluna.
Şehitler Tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor.
Anma törenimize hoş geldiniz. Bugün buraya Birinci Dünya Savaşı'na girişimizle başlayan türlü felaketlerin son bulduğu son kurşun anıtına, namı diğer Ay Yıldız Tepe'ye 22 Aralık 1914'te başlayan Sarıkamış Harekatı'nda ve Kafkas Cephesi'nde şehadete yürüyen şehit ve gazi dedelerimizi anmak için toplanmış bulunuyoruz. Sarıkamış tarihimizin en gamlı, en hüzünlü, en kederli sayfalarından biridir. Sarıkamış, Mehmetçiğin Yemen çöllerinden Allahu Ekber dağlarına yürüyüşünün kutlu ve hazin hikayesidir.
Kumandanlarından aldıkları her buyruğu adeta ilahi bir emir telakki ederek kar demeden, kış demeden, soğuk demeden, buz demeden yerine getiren dedelerimiz günlerce üşüyerek, titreyerek ve nihayetinde donarak şehadete ermişler ve böylece mutlak zafere ulaşmışlardır. Zira milletimizin muhayyilesinde en büyük zafer şehadettir. Onların tertemiz yürekleriyle, halis niyetleriyle karlı dağlar üzerinde attıkları her adım milletimize hayırlı neticeler doğurmuştur. Bu cephede 1918 yılına kadar fasılalarla devam eden çarpışmalar sonucunda imzalanan antlaşma ile tam 40 yıldır Rus işgalinde kalan Kars, Ardahan, Ağrı, Artvin vilayetlerimiz yeniden ana vatana kavuşmuşlardır. Yaşanan bu önemli kavuşmanın ardından bir büyük kucaklaşmanın daha gerçekleştiği bir başka coğrafyada bugün Kafkasya'nın parlayan yıldızı kardeş ülkemiz Azerbaycan'dır. Azerbaycan Türklerinin yardım çağrısı üzerine Osmanlı askerleri ve Kafkasya Müslümanlarından gönüllülerin katılımıyla kurduğumuz Kafkas İslam Ordusu 1918 Eylül'ünde Bakü'ye girerek Rus ve Ermeni mezalimine son vermiştir. Şehit şair Ahmet Cevat, ayrı düştüm dost elinden, yıllar var ki çarpar sinem. Vefalı Türk geldi yine, selam Türk'ün bayrağına dizelerini içeren Çırpınırdın Karadeniz isimli şiirini Türk ordusuna ithaf etmiştir. Sevgili öğrenciler, Cumhuriyetimizin 100. yılını yıl boyunca gerçekleştirdiğimiz törenlerle milletçe büyük bir coşkuyla kutladık. Cumhuriyetimizin ikinci asrını Türkiye yüzyılı olarak ilan ettik. 21. yüzyılın Türk yüzyılı olacağını da dünyaya gösterdik. 30 yıldır Ermenilerin ve işbirlikçilerinin işgali altında kalan 40 asırlık Türk yurdunu, Dağlık Karabağ'ı bir millet, iki devlet şiarıyla el ele vererek azat eyledik. Atalarımızın yarım kalan hayallerini bu anlamda gerçekleştirmiş olduk. Bugün örgütlenmesi devam etmekte olan Türk Devletler Teşkilatı'nın teşekkülü bu mücadelemizin 1914'te de 1918'de de bitmediğinin, bugün de devam ettiğinin göstergesidir. Değerli gençler, Atatürk'ün bugün Sovyetler Birliği dostumuzdur, komşumuzdur, müttefikimizdir. Bu dostluğa ihtiyacımız vardır. Fakat yarın ne olacağını kimse bugünden kestiremez. Bugün elinde sımsıkı tuttuğu milletler avuçlarından kaçabilirler. İşte o zaman Türkiye ne yapacağını bilmelidir. Bizim bu dostumuzun idaresinde dili bir, inancı bir, özü bir kardeşlerimiz vardır. Onlara sahip çıkmaya hazır olmalıyız. Hazır olmak yalnız o günü susup beklemek değildir. Hazırlanmak lazımdır. Milletler buna nasıl hazırlanırlar? Manevi köprüleri sağlam tutarak. Dil bir köprüdür, inanç bir köprüdür, tarih bir köprüdür. Köklerimize inmeli ve olayların böldüğü tarihimizin içinde bütünleşmeliyiz. Onların bize yakınlaşmasını bekleyemeyiz. Bizim onlara yaklaşmamız gerekir sözüyle ortaya koyduğu vizyon bugün gerçeğe dönüşmektedir. Sizleri bu duygu ve düşüncelerle selamlıyorum. Başta Sarıkamış, Bakü ve Karabağ şehitlerimiz olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi şükranla, minnetle ve rahmetle anıyorum. Saygılarımla.
Başarıksız Yemen'den gelmiş. Ahde sadakat bu sonsuzu delmiş. Gök mavi, yer beyaz kefeni almış. Ak yaşlar nar oldu Sarıkamış'ta. Yıldızlar ağlaştı, bulutlar indi. Ferman çıka dursun, mevzi silindi. Namlular yırtıldı, taşlar delindi. Bir tarih yarıldı Sarıkamış'ta.
الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن.